Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Minecraft'ın yepyeni bir bölümündeyiz. Ne oluyor lan ha? Arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Yani biraz sıkıntılar oldu. Bazı bu pandemi dönemi olsun falan. Sıkıntılar çektim. O yüzden bayağı bir video atamadım. Bunun için özür diliyorum ama artık birlikteyiz. Hep video, videolarımızı atacağız. Yani aksatmamaya çalışacağım. Ee, özel bir durum çıkmadık, çıkmadığı sürece. Bu videonun kaçıncı çekimi oluyor? dört mü beş mi ne oluyor? Yani bu videoyu ilk kez çekmiyorum şu an. Dördüncü beşinci denemem. dört beş dört beş altı tane yeni dünya oluşturdum. Hepsini sildim geri. Aa, Arımaya. <laughs> Şunu görünce hep Arımaya geliyor aklıma. Çık. Arımaya katil çıktı. Çık. Allah. Bak arkadaşlar. Oo. Dur dur miner var. Diyecektim. Girdiğim bütün hemen hemen haritalardan, yani bir harita vardı hep Ladin'di. Bıktım Ladin'den diyecektim ama ya şeyi de yakınlaştırma yakınlaştırma da yok, hiç girmeyeceğim o yüzden ya. Oğlum suya girdim la, bir şey değil. Başarım verme hemen. Sakin ol. Easy ol. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu pandemi süreci falan olsun, onlardan dolayı video fazla gel video gelmedi. Kaç ay oldu? dört beş ay falan, dört ay pardon. beş ay mı dört ay mı? dört buçuk beş ay diyelim en iyisi. E, dört buçuk beş aydır dediğim gibi video atamıyordum. E, gerek pandemi süreci olsun, gerek başka kişisel şeyler olsun. O yüzden atamadım. E, ama artık birlikteyiz. Videolarımızı atacağız inşallah. Ay az kalsın köpeğe vuruyordum. Bütün köpekler bana dalardı. Arkadaşlar bu arada pandemi demişken arkadaşlar ee, biliyorum hepimiz bu evlere tıkıldık kaldık, sıkılıyoruz evlerde. Biliyorum sokağa çıkmak istiyorsunuz ama e, bir yandan da bu koronavirüs ne zaman bitecek diye düşünüyorsunuz. Yani bitmesini istiyorsunuz. Ben yani ben de istiyorum, herkes istiyor daha doğrusu. Bunun için bizim e, sokağa çıkmamamız, yani gerekmedikçe, acil bir durum olmadıkça sokağa çıkmamamız, sokağa çıkarsak da maskemizi takıp sosyal mesafemize dikkat etmemiz lazım. Bu bunları yapacağız. Yani eskisi gibi her şey olacak. Bu bugünler geçecek inşallah. Yine eskisi gibi her yer böyle çok güzel olacak. Yani insanlar böyle mutlu olacağız yine eskisi gibi.
Çocuklar mahallede yine top oynayacak. Klasiktir artık. <laughs> Çocuklar mahallede top oynayacak. Büyükler için diyorum bunu gerçi ben de. Ben gerçi futbol fazla sevmiyorum ya. Ben basketçiyim. Boyumun kısa olmasına rağmen. Evet, boyum kısa, kendimi ifşa alıyorum. Biz ne yapıyoruz? Tarzan gibi ağaçların tepesinden gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani bu süreçte lütfen evinizde kalın. Maskenizi takın. Kendinize dikkat edin. Mesafenizi koruyun lütfen. Bugünleri böyle geç, böyle yeneceğiz. Eskisi dediğim gibi her şey çok güzel olacak. Buradan da kamu spotumuzu verdiğimize göre oyun niye kasıyor? Bak o oyun, o kadar kamu spotu verdim diyecektim. Oyun Allah senden razı olsun ya. Direkt dedi al sen hak ettin bu yatak. Anam. Öksüz kaydı, kaldı, kıyamam. Yavrum ya, keşke öldürmeseydim ya. Bana bak. Ya küstüm lan, keşke öldürmeseydim ya. La buğdayım olsa sana verirdim, yemin ediyorum ya. Öleceğimi bilsem yani o buğdayla kurtaracağımı bilsem yine verirdim ya. Anası bu. Bu sanıyor ama değil. O yüzden bunu öldürelim. Gel benim peşimden gel bari gel. Kıyamam. Lan koyun yok mu la başka? Sen grisin la. Harbiden koskoca şeyde bir tane bir tane taş alayım bari. Taş kazma yaparız. Taşımızı da taştıralım. Ya şu ladin kütüğünden direkt bir tane şundan yap. Gerisini şundan yap. Hop şöyle. Şuradan bir tane yap. Sonra ne oldu lan? Taş mı bitti? <laughs> Şöyle iki tane şunun için. iki, üç şunun için. iki, ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz de bunun için. Neyse. Bunlarla ne yapacağımı yani Minecraft eskiler biliyor. Muhtemelen, hatta uzatma falan diyorlar şu an muhtemelen bana. Böyle bu kadar tamam. Bizim eşyalar, Allah F üçe bastım, deli miyim neyim ben? Çılgın bir adamım arkadaşlar yani sağım solum belli değil. Ben niye konuşamıyorum diyecek mi, yemeğimi yememişim. Ağacım ağaç ağaç bacım.
Elma da iyi doyuruyor lan. Gerçi geçen bir elma yedim. Elma gördüm arkadaşlar. Arkadaşın elindeydi. Yemin ederim arkadaşın kafası on santimse on santim ne lan? O çok kısa oldu galiba. İnsan kafasını bilmiyorum. Ne kadar da dok ne kadar doktor olma, olmak istememe rağmen. Yani e, şu blok kadar, şu blok diyelim arkadaşın kafası elma nasıl desem bunun yarısı kadar bir şey, çeyreği kadar bir şeydi yani. Ama çeyreğinden biraz daha büyük. Yani yüzde yüzde çeyreğine kadar oluyor lan. Çeyreği yüzde on beşse yani bu yüzde otuz değil, yüzde yirmi beş, yirmi o civarlardaydı. Dedim oğlum kafan kadar nasıl yiyeceksin? Yok kanka ben bundan daha büyük elmalar yedim. Ben de dedim ben de bundan daha büyük elmalar gördüm. Kanka bana getirsene <laughs> diyor. Kanka dedim kanka iki bin on altı yılına döneyim dedim. Alayım geleyim istiyor mu diyor. diyor. Sen mucit misin oğlum? Zamanda geri gitmeyi mi öğrendin ne? Hadi be binemedim. <laughs> Gerçi elimin boş olması lazım pardon. Kaç canım var lan? Oha! O nasıl bir can? Reis. Benim ol. Benim olacaksın. Benim olacak. Benim. Neyse. İnek. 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 Ay yavrusu var. Bunu öldürmeyeceğim. Bu babası galiba. Yok bu eniştesi. Dur bu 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 belli eniştesi. <laughs> Direkt aileyi satıyor gidiyor bak. Şimdi babasına bir tane vuracak. Bak kaçmayacak. Bak takip ediyor zaten bir tane. Bak. Direkt ailesine gidiyor bak. Görüyor musun? <laughs> Direkt ailesine gidiyor. Enişte direkt sattı. <laughs> Hadi size kolay gelsin. Artık insanlar sizi öldürür diye. Ama kendisini öldürdüm. Ben bir caniyim. <laughs> Aa köy. Oğlum şansa bak lan. Köy de yalnız köy bu kadarsa yani yuh diyeceğim artık. Aa yukarıda yani. Golem reis. Seviliyorsun reis. Oo yatak çal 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 çal. Çal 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 çal. Şu evde ne var lan? Oo sandık. <gasps> Kimse bir şey almadı. Ben, kesinlikle ben bir şey almadım. Sarı yatak dursun. Ben kesinlikle hiçbir şey almadım. Alan aldım diyenler yalan söylüyor. Onlar aldı. Golem reis hiçbir şey almadım. Gerçekten. Anam kedi var. Kedi. Burada yatak var sadece. Burada ne var? Reis selamünaleyküm. Reis selamünaleyküm. Bu şey mi? Aynen alet değiştir lan oğlum. Buna bu kaç liraya yapılıyor biliyor musunuz lan?
Ha tamam geldi. <laughs> Korktum lan niye gelmiyor diye. Oo, atların yemini yiyeceğim. Dur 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 dur. Yersen seni öldürürüm at. Öldürürüm, içinden çıkartırım o <laughs> şeyi. Balya mı ne deniliyor? Balya, de, balya değil mi lan bu? Saman balyası aynen. Neyse. Devam edelim. Devam edelim. Hadi bakalım devam edelim. Hava kararıyor. Ne oluyor lan? At sakin ol at. Golem reis seviliyorsun reis. Ben hemen bir yatayım. Kalk. Kalk buradan. Kalk kız. Kalk. Dur dur iteceğim ben bunu dur. Dur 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 dur. Dur lan dur. Bak kafasını döndürüyor dur. Uyandırdım ben yattım. <laughs> Hadi iyi geceler. Bak kendisi yatıyor ya. Kalk git kapıyı kapatıyor bir de. Reis. Reis sandık var mı sende? Ha ben abi ben sizden iki yatakları aldım vallahi baya. Evin yanına tarla yapmışsın helal olsun. Beyin sıfır. Ya dört tane yatak yeter bence ya, fazla almaya gerek yok. Oğlum bu adam çiftçi mi lan? Oğlum koskocaman ee, şey var, tarla var, gidiyorsun burada yapıyorsun. Ayıp günah değil mi? Oo beleş kanka. Kardeş kolay gelsin. Sen necisin? Hiçbir şeycisin. Anladım. Mahmut abi selamünaleyküm. Oğlum odunun üstünde ot çıkmış lan. Oğlum bu nasıl oldu lan? Odunun üstünde ot çıkmış. Cümlemi unuttum ya. Reis Allah razı olsun. Oğlum ben bunlardan geçinirim ha. Vallahi. Ya kapat kapıyı. Ay aç kapıyı. Oo! Yemek tamam, yemek ile sıkıntımız kalmadı. Tamam. Oo, oğlum orada da var. Arkada da var. Oh mis gibi. Oh tamam. Şu eve girmedim. Şu eve de gireyim bakayım ne varmış. Ha bu da aynı ev. Tamam alayım. Abi yalnız müthiş sömürdük be. Dur şunu almasam olmaz. Ding ding ding. Lan şuralara girdim mi? Girdim. Şu aşağı tarafta devam ediyor köy. Oğlum bu ne lan? Köy bayağı gidiyor ha. Dur bakayım. Yok lan buraya kadarmış. Buraya kadar artık seni sevmiyorum. Diyormuşum.
<gasps> Abi bu ne ya? Oh, ilaç gibi geldi yemin ediyorum. İskele de var. Ben buraya kurulurum abi. Ben buraya kurulurum. Şu eve girdik. Reis kolay gelsin. Buna girmedim değil mi? Buna girmedim aynen. Yok girmişim lan. Kapıyı kim kapattı? Kapıyı kapatmayın. Kapısız yerden mi doğdunuz? Ben şimdi buradan bir tane çakarım. Yürü git. Keşke şöyle bir şey olsa oyunda. Mesela ben e, atıyorum şu buğday ya. Attığımda mesela alsa. Yani onu ben çok istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir hayalim. Dur lan şundan demir çıkar bari. Belki. Bari ne lan? Bakın. Reis gel. Gel. Ha. Gel. Gel. Canım gel. Ya öldüm ya. Oh, gerçi oğlum şansa bak ben bu evde yatmışım. Reis. Dur o zaman. Seni şuradan öldüreceğim. Dur. Nerede la bu? Nerede lan? Kafası iyi galiba. Nerede lan bu golem? Gel lan buraya. Oğlum ben sana vurdum la az önce. Allah o da bana vurdu. Oha bu özellik yeni mi geldi? İyiymiş. Aa, iyice kırılıyor. Aa. Bundan sonra kırılacak galiba. Aa, kırıldı lan. Aa öldü. Kaç tane? Dört tane. Oo beleş abicim Allah razı olsun. Şu gereksizleri üstünden bir leşleri atabilir miyiz? Mesela şunlar. Oğlum ne oluyor? Mesela şu, mesela bu yani şunu da atayım. Şunu da atayım. Onlar kalsın, pişirip yiyeceğim. Açım. Böyle kalsın bunlar da. Şimdi başka ne yapacaktım? Bir şey daha, bir yer daha vardı sanki. Ama neredeydi hatırlamıyorum. Aa şunları alacaktım aynen. Ha, şimdi hatırladım. O ne lan? Ya her yerde bir şey var. Her şeyi alasım geliyor. Buna alın yiyin. Ne oluyor lan? Oğlum sandım at bana doğru koşuyor. Korktum mu?
Evet, üç yüz tane saman balyasından buğday yapacağım. Deliyim. Oyunu kastırma planlarım var. Hatta çökertme planlarım. Şöyle crafting table'ımızı koyalım. Kuralım. Koyduk. Yani sam buğday yapalım. Kaç tane? Vallahi ne? Aa, bir tane tek yapmışım ben. Ben dedim bu ooo tamam. dört yıllık dört yıl boyunca yetecek ekmek çıktı bize. Bak bitmiyor, bitmiyor. <laughs> Kaç tane çıktı? iki altmış dörtlük artı on dokuz, yani iki buçuk stack falan çıktı herhalde. Değil mi? Kardeş bir tane demir kazma yapabileceğim mi bana? Kardeş <laughs> iyi olmuş lan, topladım. Oho, sizin her şeyi yürüttüm, farkında değilsin. Lan elime bir şey geldi. O ne? Aa, kedi. Kedi pis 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 pis. Lan o ne lan? Ha, benim çöplerim. Her şey. Aa, şuradaki şuraya gitmedik biz ya. Harbiden. Aa, buraya girmemişiz mesela. Yok, buraya girdik. Oraya girdik ama şu imamın yerine gitmedik. Ben buraya cami diyeceğim ya. Yani, oğlum bu tahta kazmayla alınıyor muymuş ya? Rahip nerede? Gideceğim, günah çıkartacağım. <laughs> Tövbe. O ne lan? Aha, rahip, rahip bal kabağı saklıyor. Dur. Ya şunu ikiye al. Şunu şöyle al. Bal kabağımızı da aldık. Muhteşem. Aa şey. Oğlum benim kazma nereye gidiyor? Kazma gel buraya. Dur. <laughs> Nereye geldim? Aa, buna girdim mi? Bunlar her yerinde Bunun her yerinde şey var ya. Bu belli çiftçiliğe kök salmış. At. At gibi atsın be. Köylü. Dur dur. Ne satıyorsun? Ne satıyorsun? Kaçamazsın. Bir şey satmıyor. Domuz. <laughs> Neyse arkadaşlar ben bakayım kaç dakikamız olmuş. on yedi dakikamız olmuş. Son bir üç dakika daha oynayalım. O sırada ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım? Şu bir ev seçelim kendimize. Orada yaşamaya başlayalım yani. Köyün hemen ya, yani yakınında olsun köyün. Bura nasıl? Bura, bura bence iyi. Bura ideal.
Bak şuraya iki, ikili sandığımı atarım. Şöyle, tamam mı? Sonra bu ben nedense fırınları böyle yukarıya koymayı seviyorum. Sonra buna ben şöyle yapacağım. Aa, bu maden fırını mı lan? Unuttum ya. Körük almamış. Körük. Ya bir tane daha fırın almışım ben. Ana. Neyse artık normal fırın yapacağız. Crafting table. Değil. Sen yatağımızı yine böyle koyalım. Çok sıkışık bir ev biliyorum. Crafting table burada olsun. Aa, fırın için malzeme almışım yanıma. Hop. Ee, bunu da böyle koyayım. Aa, orayı ka orayı kapatır hiç sevmem. Bak şimdi. Muhteşem taktik. İsya koçum. Ee, ne pişirecektim ya ben? Ya benim elimde et vardı. Ben nereye koydum? Burada pişmiyor ki. Pişiyor mu acaba? Dur lan, merak ettim. Pişmiyor. Burada bırakabilir. Lan aa şey geldi. Dur dur dur. Gezgin geldi. Gezgin. Sesinden tanırım. Gezgin ama senin yaptığın ayıptır şimdi. Tropikal balık. Alayım bari, kovayı alırım. Bence mantıklı. Yani. Allah razı olsun Rahim. Ay. De. Adını unuttum ya. Bunlar benim biliyor musun? Sen nereye? Dur dur. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Oh, bana tükürüyor oğlum sen. Sahibine vuruyorum, bana tükürüyor. Size mi vuruyorum lan? <laughs> Kendi arkadaşım vuruyor. Tükürüyor baba, nasıl tükürüyor baba? Psikopatı görüyor musun? Oh, headshot attı. Abi dur. Oğlum bu ne? Oğlum dur la, her yerim balgam oldu. Leş gibisiniz zaten. Bir durun ya. Oh. Oğlum o nasıl bir... Tüküre tüküre öldürecekler. <laughs> Pü pü diye. Kardeş dur. Reis bir dur. Reis sana vurdum yanlışlıkla, dur. Siz buradan geçebileceğiniz mi lan? Ha geçti. La öküz. Kalk. Diğeri gelsin. Hay tükürüğüne ben senin ya. Ya çıksana. <laughs> Köylüye vuruyorlar. Ya gel ya, beni deli etme ya, gel. Ya tür tür diye yemin ediyorum ağzım yüzüm balgam oldu, yeter ya. Ya yeter lan yeter. Ya hak ya Rabbi ya. Senin bu yaptığın hak yolunda ayıptır biliyor musun? Gel. Oğlum beni deli etme.
Puşt. Ya oğlum gelin ya. Bak hala gelmiyor diğeri. Gel. Geleceksin oğlum. Ya tükürme, Allah rızası için tükürme. Geç sen de. Geç, tüküreceksin biliyorum, geç. Tüküre tüküre zaten yıktınız beni, yeter ya. Dur. Koyun yürü git. Oğlum bas git koyun. Pu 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 sabahtan beri bekle, ben sana pu'yu göstereceğim. Bir de ritmik bir şekilde yapıyorlar. Sıra sıra. Bir sen bir ben. Ben öleceğim. Ya bunlar hala yatak peşinde ya, ben öleceğim. Bana vurmaya çalışıyorlar. Oğlum yeter. Yavrum yeter. İnsan ol yavrum. İnsan ol yavrum. İnsan. İnsan. Çok istedin canım ya. Delirttiniz lan beni. Oh sabahtan da pu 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 pu. Neyse arkadaşlar, bu bölümlükten de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir beş on like gelirse e, facecam'li video atacağım bir dahaki bölüme. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya abone, videoya like atıp